Polat'ta türkü olarak anılan Kuzkayaların geçmişi veya yaşanmış mazisi. Geçmiş zamanda çobanlar arasında bir oba Acıpınar'ında, bir oba Çamur, Çamurluk'ta. Kuzkaya'nın batı tarafı, Kuzkaya'nın güney tarafı. İşte o zamanlar çobanlar kendi aralarında işte sevda. Çobanın sevdası ne olur? Tavşan misali. Kimi bilir, kimi bilmez. Öbürünün haberi var, öbürünün yok. Böyle bir mazi geçer.
Gayalar, gayalar da yüksek gayalar.
Çamurluk tarafındaki çoban Seyit, Acıpınar tarafındaki işte obaya, yani obadaki insanları, davarların sağıldığı zamanlarda berci derik biz. Berci. Yani davarı sağan, koyunu sağan, keçiyi sağan kadınlar veya kızlar. Şimdi bu adam bir gün o Kuzkaya'nın sırta çıkar. Çamurluk tarafından geldiği için orada işte bercileri görür. Üç beş tanesi önden giderken bir tanesi arkadan gidiyor. Kırmızı giyerli, başı eşarplı. Şimdi bu kendi kendine bir sevdadır, çobanın sevdası. Ya bu dönüp dönüp arkasına bakıyor. Acaba bana mı bakıyor diyerek kendi kendine böyle bir hayal kurar. Hayalini kurar ama hayalin sonunu bilmez. Yani gidenin haberi var mı yok mu? O bunun farkında değildir. Davarı yatağa vurur, gelir aynı yere, orada sürekli o bercileri gözler. Hep kendininki arkadan gider. Dönüp arkasına baktığında o zanneder ki bu beni seviyor. Ya işte bunun gönlü bende. Ama onun geçmişini bilmez bu. Bir gün arkadaşına derdini döker. Der ki ya İbrahim, Allah'ını seveyim. Sen işte o obadaki çobanlarla iyi konuşuyorsun. Benim aklımdan böyle bir şey geçiyor. Hele git de bunu bir anlat der. Gider anlatır. Der ki arkadaşlar ya durum böyle böyle. Benim bir arkadaşım var.
Tabii anlatır ama mazi biraz ağır. Dert biraz derin. Yani içeriden yaralayacak kadar bir şeyler var işin içinde ama arkadaşına da söylemek istemez. Ne kadar da kendi kendini tutmaya çalışsa da nedir ki arkadaşı ezilecek, arkadaşı işte rencide olacak, buna da gönlü katlanmaz. Gider sorar soruşturur ki bu üç aylık gelin iken bunun başına bir olay gelir. Kocası kaldırır bunu, boşar, bir çocuğuyla gönderir babasının evine. Bu seviyor ya, bu o kadar bel bağladı ya, bu sevgiye susamış ya, işte dağlar bunun sevdası ya, hiç kimse yıkamaz ya, garibim kendini öyle avutur.
Yiğit olan da her cefaya katlanır.
Ve bu haberi duyduğunda bir kez yıkılır. Ama bu yıkılma nasıl yıkılma ki? Ne deprem böyle, ne dağlar böyle, ne tepeler böyle. Garibim kendi kendini yer. Ve bir gün, iki gün, üç gün, beş gün küser, kendi kendine kahreder. Gitmez, yoklamaz, varmaz. Ve bir gün yine deli gönül koymaz ya, dürtüler kendini, çıkarır yukarı. Varır oraya gözetlemeye, yok, gelmedi. Yahu bugün de gelmedi. Ulan yarın da gelmedi, öbürü gün de gelmedi ama bunun içinde bir ateş, bunun içinde bir yanlış fikir, kendini yer bitirir. Der arkadaşına, ya arkadaşım, ya kurban olam, hele git de bir yokla hele, ne, ne oldu? Ne sorar ne öğrenir biliyor musun? Kaybettiği gün bir başkasına gelin gitmiş. Olay burada bitmiş. İşte o zaman varır o kayanın dibinde elini kulağına atar. Gayalar gayalar da kuz kayalar. Cenazemi gölgesinde yuvalar. İkimizi bir mezara koyalar. Biri de yarı, biri kendi diye.
Gayalar gayalar da yüksek kayalar. Gayanın ardında da cenazemi uyalar. Ölem ölem ölem.
Eyvanda yatan oğlan loy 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 kibar yar. Köydeki çeten oğlan loy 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 kibar yar. Nişanlısı el almış loy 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 kibar yar. Habersiz yatan oğlan loy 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 kibar yar. Ha ha! Hey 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 hey! Hey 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 hey! Dama çıkmış bir güzel loy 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 kibar yar. Damın etrafın gezen loy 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 kibar yar. Elinde bir deste gül loy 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 kibar yar. Kendi gülünden güzel loy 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 kibar yar. Elinde bir deste gül loy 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 kibar yar. Elinde bir deste gül loy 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 kibar yar. Kendi gülünden güzel loy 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 kibar yar.